Sevgili seyirciler, sizlere bu akşam Amerikan Hollywood sinemasında gizli kalmış senaryolar bölümünde Avatar filmini anlatacağım. Evet, Avatar filmi bizim beyaz perdede seyrettiğimiz film değil. Onların ben yalanlarını bizi kandırıyorlar terbiyesiz Amerikanlar. Avatar filminde mavi mavi boyu 8 metrelik insana benzeyen tövbe aşağı insan gibi de olmayan varlıklar var. Saçları uzun, birbirleriyle saçları vasıtasıyla varlıklar bunlar. Şimdi kardeşim bunlar takılıyor, tamam mı? Ormanlık bir alan bulmuşlar, takılıyorlar. İşte oradan diyor sen biraz kiraz topla. Bunlardaki kirazın tanesi de bu kadar biliyorsun. Bunlar 10 metre boyunda olunca bozusu 40 metre. Bir tanesiyle birebir tanıştım avatarların. Tam 4 metre. 4 metre olur. Oluyor işte. Ondan sonra cima sevgili seyirciler, bu mavi adamlar takılıyorlar. Bunların en sevdiği parça mavi mavi masmavi, gözleri bencik mavi. Bunlar takılıyorlar böyle mavi mavi masmavi, mavi mavi masmavi, mavi mavi çıstık çıstık, mavi mavi çıstık
Bir gördüm aşık oldum, bu gelen kimin yari?
derken Amerikalılar bütün Amerikalıların başının altında. Sen hiç öteki dünyayı fethetmeye çalışan Fransız gördün? İngiliz gördün? Türk'ü gördün böyle aşağı yapıyor. Ama Amerikanlı kanı bozuk. Bunlar böyle takılırken avatarlar böyle bilmem ne buna. Bunların cücesinin boyu bile 7 santimetre. Ya öyle bir ırk bu. Takılırken bir Amerikanlar böyle bir ışık hızında bir şey bulup yataklara yatıyorlar. Kapanıyor çıps diye. Ondan sonra içinden çıps diye geliyorlar. Avatar. Avatar, Avatar. Tamam. Onun gibi olup çıkıyorlar yataktan. Ondan sonra avatarlar diyor lan bu karşıdan gelen avatarlar bize benziyor ama hareketleri falan pek bir... Bunlar acaba öteki dünyadan, yani normal dünyadan gelen normal insan olmasın. Bir tas diyor la oğlum bir dur diyor. Şurada çok güzel bir kız gördüm. Şu saçımı alsam da onun saçına taksam olmadı, saçını vermez sonu falan filan diye konuşurlarken insanlar bir anda avatarlıktan vazgeçiyor. Ulan diyor sizleri dokutmaya geldik falan. Tanklar geliyor, uçaklar böyle uçan uçan daireler.
Avatarlar diyorlar ne oldu falan. Uçan daireye çıkıyor, zıplıyor. Bir koyuyor abi. Voleybolda böyle filan dibine bir çakıyor. Uçan daire düşüyor, insanoğlu diyorlar ne oldu falan. 46 tane Fikirtepe Güngören Halkalı avatarı var. Bunlar toplanıyor abi. Bak orijinal senaryoyu anlatıyor mu dinle. Toplanıyor Güngören Halkalı, Bağcılar, Fikirtepe avatarları. Bunların boyu 19 metre. Tam 9,5 metre. Abi insanları alıyorlar, yere çalıyorlar. Amerikalı diyor lan ne oluyor? What's up man? What do you want fucking man falan. Lan diyor Avatar sen burayı ne zannettin ulan? Manhattan Köprüsü mü? Brooklyn Bridge mi? Yoksa affedersin bilmem ne park var ya. Bu şeyin falan. Alıyor insanları çalıyorlar yere. İnsanlar bunların yanında bu kadar kalıyor. Gibi. La bir dakika bir dakika falan. Senin diyor. Ayağıyla bir basıyor avatar, öteki ayağıyla basıyor. Kız görüyor, diyor ki sana ateş ederim üstüme gelme. Avatar diyor ki eğer etmezsen sen benim falan. Alıyor bunun ağzını yırtıyor, öyle şey yapıyor falan. İnsan oğlunu hezimete uğratıyorlar. İşte görüyorsun bak Amerikalı'nın başına açtığı işi kimse kimsenin başına açmıyor. Ondan sonra avatarlar diyor ki gidin lan. Biz geliyoruz dünyaya, sizin yerinizi fethediyoruz. Yok siz niye geliyorsunuz oğlum bizim yerimize falan. Ondan sonra avatarların başında bir çocuk var. Diyor ki canım sıkıldı diyor. Orada onun bir tane son 450 Modena. Bir tane kuşu var, ona biniyor. Saçını onun şeye takıyor. Öyle uçuyor falan filan. Ondan sonra avatarların takıldığı bir Bağdat Caddesi var. Bavatar Caddesi. Bağdat Caddesi'nin şey ya, Bavatar Caddesi. Orada takılıyor falan filan. Ondan sonra bir kızı görüyor, aşık oluyor falan filan. Sonra çocuk diyor ki ya ben kafayı kırdım. Ben dünyaya gideceğim biraz dünya falan. Kız diyor ki etme eyleme bebeğim. Ondan sonra biniyor abi, saçı da alıyor, dünyaya geliyor, saçlarını savuruyor böyle, tamam mı? Baş avatarlı, güngörenli, güngöranatar. Oranın için oranın çocuğu. Saçı alıyor dünyadaki bütün insanlara teker teker tok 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 teker teker. Amerika'da önden sonra 2011 ile 2014 arası doğan çocukların hepsinin rengi turkuaz mavi. Neden? Çünkü avatar yemiş. Amerikalıya böyle hafif açık mavi olmak yakışıyor.
<clears throat> Ondan sonra bir daha Amerikalılar asla avatarların oraya gitmiyor. Hatta Barack Obama birebir açıklama yapıyor. Ben diyor Barack Obama yani bir daha never time going to Avatar world, please all the Avatar people me. Bir daha gidersen bütün Avatar ben. <clears throat> Filmde öyle bitiyor the end. Sonra da roll caption.